Öncelikle merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zooba Mobile oynuyoruz. Zooba Games doğrusu. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte 6500 kupa olmaya çalışacağız. Maça mı girdi? Yok, girmemiş. Arkadaşlar yeni güncelleme gelmiş galiba. Kaynak indirdi benim telefon. Zooba'da. Yeni güncelleme gelmiş galiba. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte 6500 kupa olmaya çalışacağız. Geçen hafta 5600'düm. 2 gün geçti 5900 oldum. Ay yok. Bir gün geçti 5900 oldum. Sonra bir gün daha geçti 6200 olduk. Yani bir pazar günü bir 6200 olmuş olabilirim. Yani 2 gündür oynamıyorum. Bir gündür oynamadım. Ödüllerimi aldım tek. Dün. Bir gündür ödüllerimi alıyorum. Tek oynamıyorum. <coughs> Arkadaşlar son 185 kupamız kaldı. Bu videoyu yapmaya çalışacağız. Bu videoda. Arkadaşlar yeni Roblox grubu kanalımız video gelecek bugün. Bu videoyu çektikten sonra yeni Roblox kanalımıza <coughs> video gelecek. Yani bu videodan sonra Roblox videosu gelecek. Roblox Gamer kanalına. Arkadaşlar ben açıklamaya koyarım kanalın linkini ve şeyini. Adını yorumlara koyarım. Adını yorumlara koyacağım, açıklamasını. Ay, linkini açıklamaya koyarım arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Larry 679 yaptım. 700 yapıyorum. Bütün karakterler 700 yapacağım. Finn, Shelly, Nix hariç. Nix zaten 900 kupa. 51 kupa alıyormuşuz kazanınca. Gerek yok. Biz ikinci olalım yeter. Evet, şöyle bir Big Lo'ya gideceğim. Yani biliyorum arkadaşlar içerisinde.
Geliyor. Kim geliyor? Kim o? Ben Skippy'ye benzettim ya da şey. Yara. Aynen yara arkadaşlar. Şöyle Allah belanı. Sen beni nereden gördün? Arkadaşlar bu beni nereden görüyor ya? Tek atarım bak sana. Kaşınma, tek atarım. Dedim arkadaşlar. Tek atarız diye dedik. Şöyle bir canımızı bastık. Şöyle bir koyalım bunu. Şunu bir kırabilirsem. Yok, kıramadım. Oyun kasıyor arkadaşlar. Videodan dolayı kasabilir oyun. Ben videodan önce bir girdim. Hiç kasmıyor. Oyunu düzeltmişler yani. Lan. Aldım be. Burada şey var. Cam var mı aga orada? Var. Bunu alayım, efsane olacağım. Heh, tamam şimdi gel lan. Seni tuzakla öldüreceğim. <gasps> Altıncı olduk, sıkıntı yok. 5 kupa mı alıyoruz? 5 kupa aldık galiba. Yok, 14 kupa almışız. Güzel. Tamam arkadaşlar. Az kaldı. Bu arada etkinlikte kasıyorum. Ama bayağı az kasıyorum ya. Yani bir ilk 10 veya ilk 5'e girmek için 7000. Burada ilk 5'e ve ilk 10'a girmek için ilk 10 için 5K, ilk 5 için 7K istiyor. 2 günlükte şey ilk 5 için 8K istiyor. İlk 10 için 7K istiyor. Ben kasamıyorum.
Arkadaşlar az kaldı 6500 kupa olmamıza. İnşallah bu videoda oluruz da. Arkadaşlar bu arada altın kasa biriktiriyorum dedim ya. Bir tane altın alet kutusu tutturdum. Onu da açtım yanlışlıkla. Yanlışlıkla açtım onu. Yani arkadaşlar biriktiremeyeceğim. Beklemeyin yani. Biriktirmeyeceğim. Aga herkes benim yanıma toplandı ya. Unut lan, unut lan, unut lan. Orada 8 seviye Steve gördüm. Bak Dük kaşınma. Bir tane bile tutturamadı ya. Noob. Arkadaşlar ben Steve'i alırım. Ama kaçmam. Oha oha. Oyun kasıyor ya, sinir oluyorum ya. Vallahi billahi sinir oluyorum ya. Sövmek istiyorum ya. Acele git. Allah'ım ya, tek. Tek atacağım sana. O bir hızını kullanacak, bana gelecek. İyice gel iyice. Aa, gel gel gel. Gel bir daha gel. Gel. Aynen. Aras geldi. Ah be, orada cam varmış. Jade'i alırız, sıkıntı yok. Ama bende mızrak dolu olması lazım kaçmam için. Lan nasıl öldürdün ya? Allah'ım malı ya. Sinir ediyor ya. Allah'ım ya. Böyle oyunculara Allah'ım malı diyeceğim ya.
Aga bombanın dışındayım bak. Vuramıyor. Bombanın dışındayım. Öldüm ya. Sinir edici. Ben artık elmasla açıyorum arkadaşlar. Şu bronz alet kutularını. Yükle. Hadi. Dük. Arkadaşlar ben karakter olarak ne istiyorum? Steve. Bakın bu da baya yavaş karakter. Ya bu kas. Bak Nix. Gelirim. Koyarım sana. Hızlanmak için yaptım. Arkadaşlar bu videoda kasamayacağım. Yok kasarım ya. Yok yok kasarız. Aynen. Bu videoda kasarım. Sonra videoyu kapatırız direkt. O gelen kutuları açarız. 6500 kupa olunca gümüş sandık veriyor zaten. Gümüş alet kutusu. Dük baya yavaş karakter. Hiç sevmiyorum. Hayatta sevmem Dük'ü. Ben hızlı karakter seviyorum. Hızlı ve atik olacak. Hasarı da çok olacak. Arkandanları geliyor Allah. Aha, gel gel.
Arkadaşlar bu videodan sonra Roblox'ta video çekeceğim ya. Ne videosu diye sorarsanız şey videosu. Pet Swarm Simulator Eternal güncellemesi gelmiş. Eternal. Beni bu koruyan adam alır. Ya da alamaz, imkansız. İmkansız. Ana ölmemiş lan. Ben de öldü sanıyorum. Öldü sanıyorum. Bir anda gözden kayboldu ya. Ondan. Arkadaşlar video 20 dakika olunca kapatacağım. Çok da uzun sevmiyorsunuz siz. İzlemiyoruz çünkü. Şunun içine gideceğim ya. Orada doğurttu ya. İyi bir şeyler vardır orada. Buraya hiç kimse gelmesin. Öldürürüm. Evet, şehit oraya gitti, biliyordum. Şehit bizi alamaz. Dondurursak şehidi alamaz hayatta. Şuradaki silahı alırsam. At bombanı. Hiç hasar almadan. Tamamdır. Hay Allah'ım ya. Şehit geldi bize karıştı. Kardeşim ben sana bir şey yapıyor muyum? Gel. Allah'ım ya. Şu şehidi öldürün ya. Bak bize. Öyle bombanın bir tanesini. Allah'ım.
Öleceğiz çaldı belli. Çaldı. Aa, bende cam varmış lan. Burada. Jade burada. Çıkmadı ki o. Biliyordum. Bir gelsin. Ama hasar yiyoruz ya, güzel oluyor. Hızlanıyoruz. Lan bir çıkamadım sağ. Hay Allah'ın malı ya. Lan niye beni vuruyorsun? Orada buçuk varken niye beni vuruyorsun? Sinir etti ya. Ülkeyi kasmayacağım. Şu filmle bir maç kazanalım, gösterelim onlara gününü. Alt seviye. Hiç fişi çıkmıyor ki film. Tamam, suya yakın çıktı. Ha bak Lizzie. Alırım canını. Kaşınma. Ya sana mı diyorum ben Allah'ım? Baba hala bana sıkıyor. Şu video bitsin Allah aşkına. Kasıyor ya. Eksi 11 yedik. Allah belanı versin. Henry Allah belanı versin. Şerefsiz.
Lan oraya deli at. Evet. Bu filmde ne takılı? Ha doğru. Şey takılıydı. Lan pil diş. Aa, ne yaptım lan? Aa, bakın. Olmadı. Bir ısırama gidersin. Gitti zaten. Bakın yaptım. O bug'ı işte. Şunları kırarsak. Ay oyun ya. Ay oyun.
Ay. Evet arkadaşlar, 21 dakika oldu. Tam bu video böyle mi olsun ya? Arkadaşlar akşam video çekeceğim. Şeyle ilgili zobayla 6500 kupa olacağız akşam. Görüşmek üzere, bay bay diyorum, iyi seyirler.